Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Ee, yer seçiliyor. Acaba kim sobe sobe olacak? Şimdi e, yer seçiliyor. Acaba neresi? Çok merak ediyoruz. Mutfakmış. Ev. Ev mutfağı. Ev ekip. Kim alacak? Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Kim çıktı? Acaba? Arkadaşlar şunu size söyleyeyim. Ee, videoları izliyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz. Ee, kanalıma da abone olun lütfen. Başlıyoruz. Bir daha yer seçiliyor. Olmaz ki bu. Olmaz yani. Bir tane seçilmişti. Mutfak çıkmıştı. Acaba şimdi ne, ne çıkacak? Nereye ki bura? İş yeri gibi bir şey. Arkadaşlar bir daha bir seçiliyor. Bitti oyun yani. Eve seçiliyor. Ana! Ebeyim, ebeyim, ebeyim. Arkadaşlar böyle şey olmaz. Ebeyim, başlıyoruz arkadaşlar. Buzun içindeyim. Bunlar şimdi kaçacak. Biz de yakalamaya çalışacağız. Sobe sobe yapacağız. Saklambaç oynayan kalemi mundiksin yapacağız. Bye bye diyorlar. Ben herkesi izliyorum arkadaşlar buradan. Gittikleri yeri falan. Nereye gidiyorlar? He, arkadaşlar e, her şeyi bakacağım yani. otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz. Biraz beklemesi zor. Buzların içinde niye duruyoruz acaba? Aa, biri şurada duruyor. Saksının içine birini görmüştüm. Ee, onu yakalayacağım. Görmüş müydüm? Biliyorum. Evim yanına geldi. Vallahi kardeş sen çok zaman kaybettin. Ben seni ebelerim yani. Sobe sobe yapacağız. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet açıldı. Siz hala durun. Orada durun. Ben şimdi ne yapacağım sizi? Göreceksiniz. Aha biri burada. Sobe sobe sobe. Sobe sobe.
Çok farklı bir
Gel sobeleyeceğim seni. Sobe. Kız da gitti. Arkadaşlar şunu anlamadım. Arkamızdan şey çıkıyor, bir de suratımız yorulmuş. Zıplıyor. Sen eğlencene bak oğlum orada. Ben seni öldür öldüreceğim, öldüreceğim birazdan.
Etmek itibaren
Arkadaşlar yine saklambaç oynuyoruz. Biri, biri birincisini yine çekmiştim.
Neden?
Ben seni arkada görmüyorum, görmüyor muyum? İkizi, ikizi arkadaşlar aynı gibiler.
Gösteriyor.
Sobe sobe sobe. Bu da gitti.
Marjı faizisinden
Acaba kaç kişi şey yapacağım?
bir olarak.
Biraz önce bir şey görmüştüm de şurada. Yokmuş. Arkadaşlar buralarda bazıları olabiliyor. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Aha biri orada. Arkadaşlar gidiyorum. Ben seni görmüyorum. Görüyorum be. Gitti, nereye gitti? Gitti gitti. Nereye gitti be? Ha buraya gitti. Şimdi ebeleneceksin. Ebeleneceksin. Yakaladım. Sobe. Bir de orada. İlk önce şunu alayım. Arkadaşlar e, dokuz kişi kalmış. Acaba şuraya mı gitti? Arkadaşlar çok merak ediyorum. Nerelere gittiler? Birini gördüm mü acaba? Bakalım. Uzaktan bir bakalım da. Aha birini gördüm. Yukarıda birini gördüm. Tepede. Tepe yeri var ya arkadaşlar. Biri var şimdi, bunu, bunu da ebeleyeceğiz. Arkadaşlar gördüğüm kişi burada. Şunlara bak, şunlara bak. Bunlar da orada duruyor. İki kişi. Ne yapıyorsunuz orada? Şimdi ben size ebelerim de saniye azalıyor arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar benim karakterim var. Onun ikizi galiba. Geldim. Koş koş koş, ebele ebele. Sobe sobe sobe. Gitti. Arkadaşlar çok kişi ebeledim. İşte bu. Kimler var? İyi ki de bir buraya geldi. Aa biri vardı. Arkadaşlar gördüm gördüm. Buralarda birisi var. İşte burada. Gel bakalım. Bu da gitti. Arkadaşlar beş kişi kaldı, beş kişi kaldı. Onlara da bakacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar son otuz saniye yaklaşıyor. Gittim, acaba burada birileri var mı? Gelin, ebe geliyor. Arkadaşlar şimdi şuradan. Arkadaşlar acaba nerelere saklandılar bunda? Nerelere saklandılar? Ben hiç bilmiyorum bunları. Gizliyorlar. Aa biri orada. Biri orada, gördüm gördüm gördüm. Hemen sobeleyeceğim. Gel sobeledim. Arkadaşlar gitti son üç saniye. Arkadaşlar haydi. Yapacağım bunu. Yapamadım. Arkadaşlar ebe olamadım ya. Yani son bir, bir, iki, neyse.
Arkadaşlar bir şey çektim. Kanalıma abo- abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.